Merhaba. Bugün oldukça derin ve hassas bir konuya giriyoruz. Emre Deniz'in kaleme aldığı Cehennem Sonsuz Mudur adlı eserin ışığında İbn Kayyım'in Şifâü'l-Alîl kitabındaki düşüncelerini temel alarak şu çetrefilli soruyu inceleyeceğiz. Cehennem azabı sona erecek midir?
Evet, gerçekten de üzerinde çokça düşünülmüş, tartışılmış bir mesele bu.
Kesinlikle. Yani İslam teolojisinde ciddi tartışmalara yol açmış, özellikle Allah'ın mutlak hikmeti ve sonsuz rahmeti gibi temel sıfatlarıyla nasıl bağdaştığı sorgulanan bir konu. Hani İbn Kayyım'in kendi ifadesiyle adeta dağları yerinden oynatacak bir soru.
Aynen öyle. Bizim de buradaki amacımız bu karmaşık konuyu ve temelindeki argümanları yani delilleri sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Hı hı.
Konu doğrudan ilahi adalet, merhamet ve hikmet anlayışımızın tam merkezinde yer alıyor aslında.
Evet.
Bu ele alacağımız kaynak da, yani Emre Deniz'in İbn Kayyim'den yaptığı bu derleme, farklı teolojik yaklaşımları ele alırken özellikle hikmet ve rahmet kavramları üzerinden konuya odaklanıyor. Bize çok katmanlı bir bakış açısı sunuyor diyebiliriz.
Anladım. Kaynakta İbn Kayyım'in konuya ilginç bir başlangıç yaptığını görüyoruz. Yani doğrudan cehennemden değil de hayvanların çektiği acılardaki ilahi hikmet sorusu üzerinden giriyor.
Evet, o ilginç bir başlangıç noktası.
Bu sanki daha büyük resmi, yani Allah'ın fiillerindeki genel hikmet ve rahmet prensibini anlamak için bir zemin hazırlıyor gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Büyük soruya, yani cehennemin sonsuzluğu meselesine gelmeden önce İbn Kayyım genel bir çerçeve çiziyor. Allah'ın fiillerinde bir hikmet, bir amaç var mıdır, yok mudur? Bunu tartışıyor.
Hı.
İşte hayvanların acı çekmesi örneği üzerinden de bazı yetersiz gördüğü yaklaşımları ele alıyor. Mesela ateist veya materyalist bakış açısı ne diyor? Bu sadece doğanın işleyişi, ilahi bir irade yok diyor. Bunu bir kenara koyuyor.
Tamam.
Sonra bazı teolojik yaklaşımlar var. Onlar da Allah'ın mutlak iradesini yani meşiyeti o kadar vurguluyorlar ki onun fiillerinde bir sebep, bir hikmet aramak gereksizdir. Hatta bu onu sınırlamak olur diyorlar.
Yani Allah dilediğini yapar, sorgulanmaz gibi bir anlayış.
Aynen. İbn Kayyım diyor ki bu anlayış Allah'ın kemale ermişliğini, onun isimlerinin ve sıfatlarının mükemmelliğini tam olarak kavramamızı engeller. Bir de başka bir görüş var, hikmeti sadece insanlar gibi sorumlu varlıklar için kabul ediyor. Acılar ya ileride telafi edilecek ya da sabrın karşılığı olacak diyor. Ama hayvanların durumu buna tam oturmuyor işte.
Dediği ve ehli sünnete atfettiği yaklaşım ne bu genel çerçevede? Hikmet prensibini nasıl temellendiriyor?
İbn Kayyım'ın savunduğu ehli sünnet olarak tanımladığı perspektif şöyle.
Allah'ın mutlak kudretini ve iradesini, meşiyet, tabii ki kabul ediyoruz. Ama bununla birlikte onun tüm fiillerinin aynı zamanda kapsamlı bir hikmetten, yani hikmet-i kamileden kaynaklandığını vurguluyor.
Yani hem mutlak irade var, hem de bu irade her zaman hikmetli. İkisi bir arada.
Tam olarak o dilediğini yapar, evet, ama dilediği her şey aynı zamanda en üst düzeyde hikmetlidir. Hikmet ne demek? En basit tanımıyla bir şeyi tam olması gerektiği yere koymak, yerli yerince yapmak. Bu görüşte naslar, yani ayetler ve hadisler, sağlam akıl yürütme ve insanın fıtratı birbiriyle çelişmez, uyum içindedir.
Hı hı.
Burada kritik bir ayrım yapıyor. Yaratılışın asıl amacı ve Allah'ın fiillerinin kendisi daima hayırdır. Şer, yani kötülük, acı, bunlar Allah'ın fiilinin kendisinden değil, o fiilin yaratılmışlar üzerindeki etkisinden veya yaratılmışların kendi eksikliklerinden, mesela nefsinden, tabiatından kaynaklanır.
Ya da bazen daha büyük bir iyilik için bir araç oluyor belki.
Aynen öyle. Ya da daha büyük bir hayra ulaşmak için kaçınılmaz bir araç, bir yan etki olarak ortaya çıkıyor şer. Ama Allah'ın fiili özünde hep hayır.
Anlıyorum. Yani acı gibi, zorluk gibi görünen şeyler bile aslında daha büyük bir iyiliğe hizmet eden, hikmetli bir düzenlemenin parçası olabilir. Şey gibi mi? Hani şifa veren acı bir ilaç gibi.
Tam olarak bu benzetmeyi kullanıyor İbn Kayyım. Acıların ve zorlukların metinde külfetler diyor. Ya doğrudan bir lütuf ve rahmet olduğunu söylüyor, belki biz fark etmesek de.
Evet.
Ya adalet ve hikmet gereği olduğunu, ya gelecekteki bir hayra hazırlık ve ıslah için olduğunu, ya daha büyük bir acıyı engellemek için olduğunu, ya da bazı lezzetlere, özellikle manevi olgunluklara ulaşmanın zorunlu bir yolu olduğunu belirtiyor.
Manevi olgunluklar derken?
Mesela ilim, sabır, zühd yani dünyaya aşırı değer vermeme gibi erdemler, bunlara ancak zorluklarla mücadeleyle ulaşıldığını vurguluyor. Hatta meşhur bir Arap şiirine atıf yapıyor. Zorluk olmasaydı insanların hepsi efendi olurdu.
İlginç.
Hatta hastalıkların bile bedensel faydaları olabileceğini söylüyor. Mesela sıtma ateşi vücuttaki bazı toksinleri atabilir diyor. Özetle ruhun ve kalbin sağlığı bazen bedenin katlanacağı zorluklara bağlıdır.
İşte bu genel hikmet ve rahmet ilkesi bizi şimdi asıl konumuza, yani cehennemin sonsuzluğu meselesine getiriyor. Çok temel bir soru ortaya çıkıyor o zaman. Eğer Allah'ın her fiilinde bir hikmet, bir maslahat, yani bir fayda ve bir rahmet boyutu varsa, ebediyen sürecek, asla bitmeyecek bir azapta nasıl bir hikmet veya rahmet tecellisi olabilir ki?
Evet, burası işin düğüm noktası.
Gerçekten zor bir soru.
İbn Kayyım de tam bu sorunun ağırlığını vurgulayarak başlıyor bu bölüme. Ve yine daha önce yaptığı gibi yetersiz bulduğu cevapları sıralıyor.
Mesela?
Mesela başta bahsettiğimiz Allah'ın fiillerinde hikmet aramayı reddeden bazı Eşari veya Cebriye yorumcuları var. Onlar bu zor sorudan kaçmak için ne diyor? Allah dilediğini yapar, ona hikmet sorulmaz.
Klasik cevap.
Evet. Ama İbn Kayyım bunu Allah'ın hikmet ve adaletine uygun düşmeyecek şeyleri ona isnat etme kapısını aralamak olarak görüyor. Yani tehlikeli buluyor. Diğer uçta Kaderiye veya Mutezile gibi bazı ekoller var. Onlar da hikmeti aşırı yorumlayıp büyük günah işleyen kafirin ebedi cehennemde kalmasının Allah için adeta bir zorunluluk, yani vacip olduğunu savunuyorlar.
Yani Allah adil olmak için onları sonsuza dek cezalandırmak zorunda gibi mi?
Evet, o tür bir yorum. İbn Kayyım bunu da hatalı bir aşırılık olarak görüyor. Sonra felsefeciler veya bazı akılcılar var. Onlar da sonsuz azabı kendi akıllarına, hikmet ve rahmet anlayışlarına aykırı buluyorlar. Bu yüzden naslardaki cehennem tasvirlerini mecazi korkutmalar olarak yorumlama eğilimine giriyorlar.
Bu da vahyi inkar riski taşıyor tabii.
Aynen öyle. Bir de hululiler veya vahdeti vücutçu akımlar var ki onlar yaratıcı yaratılan ayrımını zaten bulanıklaştırdıkları için konuyu bambaşka bir zemine taşıyorlar.
Anlaşılan İbn Kayyım bu yaygın cevapların hiçbiriyle tam olarak tatmin olmamış. Peki onun ve benzer düşünenlerin sunduğu alternatif görüş ne? Kaynakta fenai nar deniyor sanırım, yani ateşin sona ermesi. Bu görüş tam olarak ne diyor? Mantığı ne?
Bu görüşün temel mantığı aslında şu. Cehennem ateşi de Allah'ın diğer fiilleri gibi hikmet ve rahmetinin bir tecellisi olarak belirli amaçlara hizmet eder. Nedir bu amaçlar? Temel olarak günah ve küfrün manevi kirlerinden arındırma, kaynakta tehzip kelimesi geçiyor, belki kişiyi ıslah etme potansiyeli taşıması ve tabii başkaları için caydırıcılık.
Hı hı.
Ancak diyorlar ki bu amaçlar, özellikle de arındırma amacı gerçekleştikten sonra, yani kişi o ateşle temizlendikten sonra sonsuza dek sürecek anlamsız, amaçsız bir azabın Allah'ın hikmetiyle ve rahmetiyle bağdaşır bir gerekçesi kalmaz.
Yani amaçsız azap olmaz diyorsunuz.
Evet, çünkü Allah alimdir, her şeyi bilir, hakimdir, her işi hikmetlidir ve en önemlisi rahimdir, sonsuz merhamet sahibidir. Dolayısıyla o boş yere, anlamsızca veya sırf kendisi için bir menfaat umarak azap etmez. Azabın bir hikmeti, bir amacı olmalıdır. Amaç gerçekleşince sonucun da değişmesi beklenir.
Bu arındırma yani tezyip argümanı bayağı merkezi bir yerde duruyor anladığım kadarıyla. Bunu biraz daha açabilir miyiz? Yani ateş nasıl bir arındırma aracı olarak görülüyor bu bakış açısında?
Evet, bu kilit argümanlardan biri. Şöyle bir mantık yürütülüyor. İnsanlar manevi olarak farklı derecelerde kirlenirler, değil mi? Günahlarla, isyanla, küfürle. Allah'ın rahmetiyle bazıları dünyada temizlenir. Tövbeyle, iyiliklerle, başa gelen musibetlerle.
Doğru.
Bazıları kabir hayatında, yani berzahta veya kıyamet gününün o dehşetli anlarında arınır. Ama tüm bu aşamalara rağmen temizlenemeyenler için son çare, adeta tıpta son çare olarak kullanılan dağlama gibi İbn Kayyım bu benzetmeyi kullanıyor, ateşle tedavi yöntemidir.
Ateşle tedavi.
Ağır bir tedavi tabii.
Çok ağır. Ama amaç tedavi, yani arındırma. Nitekim sahih hadislerde günahkar müminlerin bile cehennemde bir süre kalarak günahlarından temizlendikten sonra cennete girecekleri anlatılırken, nihayet iyice temizlenip arındırıldıktan sonra gibi ifadeler var.
Evet, o hadisleri biliyoruz.
Ya da Zümer suresi 73. ayette cennete girenler karşılanırken ne deniyor? Tertemiz oldunuz, hoş geldiniz. Bu da gösteriyor ki cennet ancak tam bir arınmadan sonra girilebilen tertemiz bir yurt. İşte Fena-i Nar görüşü diyor ki bu arınma prensibi sadece müminler için değil, cehennemdeki herkes için bir noktada geçerli olabilir. Sadece süreleri ve azabın şiddeti farklıdır.
Yani bu bakış açısına göre ateş salt bir intikam aracı değil de daha çok rahmet ve hikmetin zorunlu bir sonucu olarak manevi hastalıkları tedavi eden, kişiyi asli fıtratına döndürmeye çalışan radikal bir operasyon gibi. Acı da bu operasyonun kaçınılmaz bedeli.
Çok güzel özetlediniz.
Eğer temel amaç buysa, yani tedavi ve arındırmaysa, o zaman tedavi tamamlandığında ne kadar uzun, ne kadar korkunç sürerse sürsün azabın da sona ermesi gerekmez mi? Mantık bunu gerektirmez mi?
Argümanın özü tam olarak bu. Sonsuza dek süren bir azapta ne azap görenin kendisi için, çünkü artık ıslah veya arınma gibi bir amaç kalmamıştır, ne de başkaları için, onlar zaten kendi durumlarındadır, bir maslahat yani gerçek bir fayda veya hikmet görünmüyor bu yoruma göre.
Hı hı.
İşte tam burada rahmet argümanı da çok güçlü bir şekilde devreye giriyor. İbn Kayyım ve bu görüşü paylaşanlar şu noktalara dikkat çekiyorlar ki bunlar çok önemli. Birincisi, sahih hadislerde kesin olarak bildiğimiz bir şey var. Allah'ın rahmeti gazabını geçmiştir, onu kuşatmıştır.
Evet, rahmetim gazabımı geçti.
Aynen. Hatta rahmetin 100 parçasından sadece birinin dünyaya indirildiği, 99'unun ahirete bırakıldığı söyleniyor. Bu ne demek? Ahirette rahmet tecellileri çok daha büyük, çok daha kuşatıcı olacak demek. Peki sonsuz azap bu kuşatıcı rahmetle nasıl bağdaşır? Bu birinci soru.
Güçlü bir soru.
İkincisi, Allah kullarını yaratırken asli amacı onlara azap etmek değil, rahmet etmektir. Hud suresi 119. ayete de atıf yapılıyor bu konuda. Azap dediğimiz şey sonradan ortaya çıkan isyan, küfür gibi arizi durumların bir sonucu. Yaratılışın temel gayesi değil.
Tamam.
Üçüncüsü, Allah'ın isimlerine Esmaül Hüsna'ya bakalım. Rahman, Rahim, Gafur çok bağışlayan, Kerim çok cömert, Afuv çok affeden. Hep merhamet, şefkat, af vurgusu var. Kaynakta da belirtiliyor, Allah'ın isimleri arasında muazzib, azap edici veya muakip, cezalandırıcı gibi isimler yok. Azap etmek onun zati bir sıfatı değil, fiillerinden biri.
Fiilleri ise sebeplere bağlı diyorsunuz.
Evet, fiiller genellikle sebeplere ve hikmetlere bağlıdır.
Sebep ortadan kalkınca, yani arınma ihtiyacı bitince fiilin yani azabın da sona ermesi beklenir diyorlar. Dördüncü olarak da şuna dikkat çekiyorlar. Allah dünyada kendisine isyan eden, onu inkar eden kullarına bile rızık veriyor, mühlet veriyor, peygamber gönderip uyarıyor. Bu rahmet tecellileri gazabından önce geliyor ve onu kuşatıyor.
Doğru.
Hal böyleyken ahirette rahmetin tamamen ortadan kalkıp sonsuz, katıksız bir gazabın hüküm sürmesi Allah'ın bu değişmez sıfatlarıyla çelişkili görünüyor bu yoruma göre.
Argümanlar gerçekten çok düşündürücü ama dinleyicilerimizin de aklına hemen geliyordur, benim de geliyor. Peki ya Kur'an ve sünnetteki o çok net gibi görünen ebedi kalış ifadeleri? Yani defalarca geçen halidine fiha ebeda, orada sonsuza dek kalıcıdırlar gibi ayetler var. Fenai nar görüşü bu nasları nasıl ele alıyor? Bu en temel itiraz noktası gibi duruyor sanki.
Kesinlikle. En kritik ve en çok tartışılan nokta burası. Bu görüşü savunanlar da tabii ki bu nasları inkar etmiyorlar ama farklı bir açıdan yorumluyorlar. Birkaç temel dayanakları var bu yorum için.
Nedir onlar?
Birincisi ve belki de en önemlisi bazı ayetlerde geçen istisnalar. Özellikle iki ayet öne çıkıyor. Hud suresi 107. ayet, cehennemlikler için diyor ki, Rabbinin dilemesi hariç gökler ve yer durdukça orada kalacaklardır. Bir de En'am suresi 128. ayet, yine cehennemlikler için Allah'ın diledikleri hariç orada ebedi kalacaklardır diyor. İşte bu Rabbinin dilemesi hariç veya Allah'ın diledikleri hariç, yani illa maşa rabbuk istisnası çok kritik.
Yani bir kapı aralık bırakılıyor gibi mi?
Aynen, özellikle En'am 128'in sonunda ayetin nasıl bittiğine dikkat çekiyorlar. Şüphesiz Rabbin hakimdir, hikmet sahibidir, alimdir, her şeyi bilendir. Bu ne demek? Bu istisna rastgele bir şey değil, Allah'ın sonsuz ilmine ve hikmetine bağlı bir durum. Hikmet ve rahmet neyi gerektirir? Onlara göre belli bir amaç, yani arınma hasıl olduktan sonra sonsuz azabı değil, bir kurtuluşu gerektirir. Dolayısıyla bu istisna o kurtuluşun kapısını aralıyor diyorlar.
Peki ama genel kabul, yani yaygın yorum, bu istisnanın sadece cehennemden bir süre sonra çıkacak olan günahkar müminlere yönelik olduğu şeklinde. Bu yoruma ne diyorlar?
İşte tam da bu yoruma itiraz ediyorlar. Çünkü diyorlar ki özellikle En'am suresindeki ayetin geçtiği bağlama, yani siyak sibakına baktığımızda ayet açıkça kafirler ve onların dostu olan şeytanlar hakkında konuşuyor. Dolayısıyla bu kadar açık bir istisnayı alıp sadece müminlerle sınırlamak ayetin zahirine ve bağlamına pek uygun düşmüyor diye savunuyorlar. Bu birinci nokta.
Anladım. Başka?
İkinci önemli bir argümanları da dilsel. Diyorlar ki Kur'an'da cennet nimetleri anlatılırken kullanılan ifadelerin kesinliğiyle cehennem azabı için kullanılan ifadeler arasında ince bir fark var. Mesela cennet için ne deniyor? Kesintisiz, bitip tükenmeyen bir lütuf. Hud 108'de ataen gayri meczuf ifadesi var.
Veya Sad suresi 54'te bitip tükenmeyen rızık veya Hicr 48'de oradan asla çıkarılmayacaklardır. Çok net, sürekliliği teyit eden ifadeler.
Evet.
Ama diyorlar ki cehennem azabı için benzer kesinlikte, mesela asla kesintiye uğramayacak azap, bitip tükenmeyecek ateş gibi doğrudan ifadeler Kur'an'da yok. Bu da onlara göre cennetin sonsuzluğunun özel olarak vurgulandığını ama cehennem için durumun farklı olabileceğine dair bir işaret olabilir.
Peki ya o kilit kelimeler? Hul yani halidin, kalıcı ve ebed yani ebedi, ebedi. Bunlar doğrudan sonsuzluk demek değil, değil mi?
İşte bu kelimelerin Arap dilindeki asıl anlamlarına ve kullanımlarına dikkat çekiyorlar. Diyorlar ki hem huld hem de ebed kelimelerinin temel anlamı aslında çok uzun süre kalmak, bir yerde uzun müddet ikamet etmek. Mutlak matematiksel bir sonsuzluk anlamı her zaman zorunlu değil. Kelimenin anlamı kullanıldığı bağlama göre değişir.
Örnek var mı buna Kur'an'dan veya Arapçadan?
Var tabii. Mesela dünyadaki bir bahçe için bile muhallet cennet yani kalıcı bahçe ifadesi kullanılabiliyor. Ya da Bakara 95'te Yahudilerin ölümü ebediyen yani asla istemeyecekleri söylenirken bunun dünyadaki yaşamları süresince olduğu anlaşılıyor. Daha da önemlisi şu, bu aynı halidin ve ebed kelimeleri cehennemde sonsuza dek kalmayacağı bütün Müslümanlar tarafından kabul edilen, yani icma ile sabit olan günahkar müminlerin cehennemdeki kalış süresi için de Kur'an'da kullanılmış.
Aa evet doğru. Günahkar müminler için de halidin deniyor bazı ayetlerde.
Aynen. Şimdi eğer bu kelimeler müminler için mutlak sonsuzluk ifade etmiyorsa, kafirler için kullanıldığında neden otomatik olarak ve kesinlikle mutlak sonsuzluk anlamına gelsin? Bu soruyu soruyorlar. Dolayısıyla diyorlar ki cehennem ehlinin ebedi kalacağı ifadelerini cehennem var olduğu sürece oradan çıkmaksızın çok uzun süreler kalacaklar şeklinde anlamak dil bilimsel olarak mümkündür.
Yani cehennemin kendisi sonsuz olmayabilir demek istiyorlar.
Tam olarak bu cehennemin kendisinin Allah gibi ezeli ve ebedi olduğu anlamına gelmiyor. Kaynakta bu ayrım çok net vurgulanıyor. Diyor ki, cehennem ehlinin azabının cehennem var olmaya devam ettiği sürece ebedi olması ile cehennemin hiçbir şekilde kesintiye uğramaması anlamında sonsuz bir biçimde ebedi olması arasında büyük bir fark vardır. Yani azap süresi cehennemin varlığına bağlı olabilir, cehennemin varlığı da Allah'ın dilemesine bağlı.
Anladım, bu önemli bir ayrım. Bu dil bilimsel ve yorumsal argümanların yanında sahabeden ve erken dönem alimlerinden gelen bazı rivayetler de var sanırım bu görüşü destekleyen.
Evet, bu da argümanlarının önemli bir dayanak noktası. İbnkayyım, başta Hazreti Ömer ve İbn Mesud olmak üzere Ebu Hureyre, Abdullah bin Amr gibi bazı büyük sahabelerden gelen rivayetleri ve yorumları aktarıyor.
Bu rivayetlerde ne deniyor? Cehennemin bir gün boşalacağı, içinde kimse kalmayacağı, hatta üzerine otlar biteceği, kapılarının rüzgarda sallanacağı gibi ifadeler var.
Gerçekten mi? Hazreti Ömer'den mesela.
Evet, mesela Hazreti Ömer'in şöyle dediği rivayet ediliyor. Cehennem ehli orada kum taneleri gibi veya Uhud dağı ağırlığınca bir süre kalsalar bile mutlaka oradan çıkacakları bir gün gelecektir. Veya İbn Mesud'dan cehennemin üzerine öyle bir zaman gelecek ki içinde kimse kalmayacak ve kapıları boşluktan sallanıp duracaktır.
Bunlar çok çarpıcı rivayetler.
Evet, İbni Abbas'tan da Allah cehenneme onları yiyip bitirmeyi emreder şeklinde bir tefsir naklediliyor. Tabi'in dönemi imamlarından meşhur Şabi'den cehennem, cennet ve cehennem iki yurttan en önce harap olacak, en çabuk sonu gelecek olandır sözü aktarılıyor.
Peki bu rivayetlerin sıhhati, yani güvenilirliği ne durumda?
İbn Kayyım bu rivayetlerin sıhhatini de tartışıyor tabii. Bazıları hakkında çekinceler olsa da önemli olanın sahabe arasında böyle görüşlerin mevcut olması olduğunu söylüyor. Bu durum cehennemin sonsuzluğu konusunda mutlak bir icma, yani kesin bir görüş birliği olduğu iddiasını zayıflatır. Hatta daha da ileri giderek sahabeden bu rivayetlerin aksine, yani cehennemin sonsuzluğunu açıkça teyit eden spesifik bir sözün bilinmediğini iddia ediyor.
Çok ilginç gerçekten. Peki şimdi bir de karşı argümana dönelim. Sıkça dile getirilen bir itiraz var. Bazı ruhlar o kadar körelmiş, o kadar kötülüğe batmış olabilir ki artık ıslah olmaları, hayrı kabul etmeleri mümkün değildir. Hatta Kur'an da bunu destekliyor gibi. En'am suresi 28. ayette inkarcılar için ne deniyor? Eğer dünyaya geri döndürülselerdi yine kendilerine yasaklanan şeylere dönerlerdi. Çünkü onlar kesinlikle yalancıdırlar. Bu durum, yani ıslah olmazlık, sonsuz azabın bir gerekçesi olamaz mı?
Evet, bu da çok güçlü bir argüman gibi duruyor ilk bakışta. İbn Kayyım bu ayeti ve argümanı da ele alıyor tabii ki. Cevabı şöyle: bu ayet onların cehennem ateşiyle o uzun süreler boyunca temizlenip arındırılmadan önceki hallerini anlatır. Yani dünyadaki veya mahşerdeki o inatçı, yalanlayan hallerini.
Anladım. Yani o andaki durumlarını.
Evet, oysa diyor İbn Kayyım, her insan temelinde, özünde Allah'ı tanımaya ve ona inanmaya yatkın bir fıtrat üzere yaratılmıştır. Hani o meşhur hadis var ya, her doğan çocuk fıtrat üzere doğar.
Evet.
Tamam, sonradan şeytanlar, kötü çevre, kişinin kendi tercihleri bu fıtratı bozabilir, üzerini örtebilir. Ama Allah'ın rahmeti ve hikmeti, ahkab denilen, ki bu kelime çok çok uzun, nesiller boyu süren devirler, çağlar anlamına geliyor. İdrak etmesi zor miktarda süren bir azap ve arındırma sürecinden sonra o bozulmuş gibi görünen fıtratın üzerindeki pasları temizleyip o asli potansiyeli yeniden ortaya çıkarabilir.
Yani fıtrat tamamen yok olmuyor, sadece üzeri örtülüyor diyorsunuz.
Aynen, kaynakta İbn Kayyim'in şöyle bir ifade kullandığı belirtiliyor.
Allah onları bu idrak edilemez uzunluktaki azaptan sonra temizlenmiş olarak başka bir şekilde yeniden yaratmaya neşe uhra kadirdir. Bu bir yok oluş değil, bir dönüşüm, temizlenmiş yeni bir yaratılış.
Bu başka bir şekilde yaratma veya dönüşüm fikri çok dikkat çekici. Bu ahiretteki ölümün mahiyetiyle ilgili tartışmalarla da bağlantılı o zaman. Hani ölümün koç suretinde kesilmesi hadisesi var ya.
Evet, orayla da bir bağlantı kuruluyor. Deniyor ki, kıyamet günü o koç şeklinde getirilip boğazlanacak olan ölüm, dünyada bildiğimiz korkulan, yok oluş gibi algılanan ölüm türüdür. Ancak cehennemden çıkışla ilgili hadislerde geçen durumlar farklıdır. Mesela o hayat ırmağına atılıp yeniden bitki gibi bitmeleri hadisesi.
Hı hı. Hı hı.
Bunun farklı bir mahiyette olduğu, bir tür dönüşüm olduğu, önceki o kirli yanmış halden yeni temiz bir varoluşa geçiş olduğu belirtiliyor. Hatta kafirlerin cehennemde görevli melek Malik'e yalvarmaları var ya.
Evet, Zuhruf suresi 77'de geçiyor. Ey Malik, ne olur Rabbin artık bizim ölümümüze hükmetsin.
İşte o yakarışın bile mutlak yok olmayı istemek değil, çünkü ahirette mutlak yokluğun olmadığını biliyorlar belki de. Bu azap halinden kurtulup bu bahsettiğimiz dönüşümle yeni bir hale geçmeyi istemeleri olarak yorumlanıyor bu perspektife göre. Yani bir nevi rahmet talebi aslında, azaptan kurtulma isteği.
Anlıyorum. Gerçekten çok farklı bir bakış açısı sunuyor ele aldığımız kaynak, yani Emre Deniz'in İbn Kayyım ekseninde derlediği bu çalışma. Cehennemin süresi ve mahiyeti hakkında yerleşik kabullere ciddi anlamda meydan okuyor. Temel gerilim noktası, bir yanda cehennemin kalıcılığına, ebediliğine işaret eder gibi görünen naslar, diğer yandaysa Allah'ın mutlak hikmet ve her şeyi kuşatan rahmet sıfatları arasında düğümleniyor sanki.
Kesinlikle öyle.
İbn Kayyım'ın ve bu görüşü benimseyenlerin temel tezi, özetleyecek olursak, sonsuz ve hiçbir amaca hizmet etmeyen, anlamsız bir azabın Allah'ın bu temel sıfatlarıyla bağdaşmayacağı yönünde ve ilgili nasların da azabın arındırma amacı tamamlandıktan sonra sona ereceği şeklinde yorumlanmasının mümkün olduğunu savunuyorlar.
Evet, temel çerçeve bu. Bu yaklaşım nihayetinde cezanın bile bir ıslah, bir arındırma amacı taşıdığını, dolayısıyla belki de sınırlı olabileceğini ve en şiddetli ilahi gazabın bile eninde sonunda Allah'ın o daha büyük ve kuşatıcı olan rahmeti tarafından aşılacağını, geçileceğini öne sürüyor.
Hı hı.
O ahkab gibi bizim idrak etmemizin çok zor olduğu, muazzam uzunluktaki süreler boyunca sürecek korkunç bir azaptan sonra bile, bir sonun, bir dönüşümün ve ilahi rahmetin farklı bir tecellisinin mümkün olabileceği fikrini ortaya atıyor.
Bu Allah'ın isim ve sıfatlarının ahiretteki tecellileri hakkında alışılmışın dışında ama kendi içinde tutarlı bir çerçeve sunma iddiasında olan bir yorum.
Peki, o zaman dinleyicilerimizi şu düşünceyle baş bırakalım. Eğer her ilahi fiilin özünde, biz anlasak da anlamasak da bir hikmet ve bir rahmet boyutu varsa, en dehşetli ilahi uyarıların ve azap tehditlerinin bile nihai amacını bu hikmet ve rahmet çerçevesinde yeniden düşünmek, acaba Allah'ın adaleti, merhameti ve genel olarak yaratan ile kurduğumuz ilişkiye dair anlayışımızı nasıl etkiler?
Üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten.
Belki de asıl üzerinde durulması gereken nokta, İbn Kayyım'ın de sürekli vurguladığı gibi, Allah'ın rahmetinin gazabını nasıl ve ne şekilde geçtiği, kuşattığı meselesidir. Bu derin konu üzerine düşündüğünüz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.